Sevgili arkadaşlar, NutSpor'a hoş geldiniz. Futbolda yaşanan olayları psikolojik açıdan ele aldığımız programımızla karşınızdayız. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Ömer Ateş.
Psikolig başlıyor. Sevgili hocam hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Gündemimiz oldukça yoğun arkadaşlar. Semih Kılıçsoy'un A milli takım kadrosuna davet edildikten sonra Ümit milli takıma gönderilmesiyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Futbolcuyu nasıl etkiledi bu durum?
Şimdi A milli takıma gelen bir oyuncu doğal olarak kendini oraya hazırlıyor. Orada hissediyor. Ailesi seviniyor, arkadaşları seviniyor, camia seviliyor. Bir anda Ümit milli takıma gittiği zaman motivasyon sorunu yaşar. Açıkçası Semih'i bu olay kısa vadede üzdü belki, olumsuz etkiledi ama uzun vadede olumlu etkileyecek diye düşünüyorum. Semih e, ligde daha iyi performans gösterip, daha hırsla çalışıp milli takıma girmek için elinden gelen çabayı gösterecektir.
Peki Montella'nın tecrübe kelimesinin üzerinde durması konusunda neler söylüyorsunuz? Tecrübe kelimesinden biz ne anlamalıyız? Montella'nın bahsettiği anlamıyla.
Tecrübe, yaşanmışlık, deneyim. Yani filozof demiş tecrübe hayatta yediğimiz kazıkların bileşkesidir diye. Ama tabii ki bazı oyuncular vardır. on yedi on sekiz yaşlarında çıkarlar, direkt oynarlar. Yani yeteneklidirler.
Hı hı.
İşte dünyaya baktığımızda efsane oyuncular on yedi on sekiz yaşlarında çıkıp oynuyorlar. Onların hem doğal bir yeteneği varsa, mental anlamda da biraz daha güçlüyse ve yetiştirilme tarzları da o şekilde olursa bu tecrübe bazen bir iki yılda bile oluşabiliyor. Yani e, Semih mental anlamda tecrübeli derim. Oraya kefil olabilirim. <laughs> Ama tabii ki futboluna da bence milli takıma da hazır yani diye düşünüyorum.
Sevgili arkadaşlar, İsmail Kartal'ın açıklamaları var. İsmail Kartal, Avrupa'nın çok önemli kulüpleri bize Oosterwolde'yi soruyor. Biz onu aldık, stoper oynattık. Kimse bunlardan bahsetmiyor diyor. Aynı zamanda birkaç oyuncusunun da mevkisel değişiklikleri yaptığından bahsediyor ve bunları ben yaptım, beni bu konularla ilgili övmüyor, başka hocaları bu konularla ilgili övüyorsunuz diyor. Hemen ekliyor, kendi camiasının yazar ve yorumcularına beni korumuyorsunuz, kollamıyorsunuz, hakemlerden bahsetmiyorsunuz diye bir serzenişi var. İsmail Hoca şu anda hangi psikolojide hocam? Nasıl bir duygu durumu ve nasıl bir benlik algısı olabilir?
İsmail Hoca'nın psikolojisi şu anda e, etkilenmiş durumda gözüküyor. Bu normaldir. Böyle bir durumda bir teknik direktörün psikolojisi olumsuz yönde etkilenebilir. Neden etkilenebilir? Şimdi geçmişe gidin. iki bin on dört on beş sezonunda Rize dönüşünde bir silahlı saldırıya uğradı. Yani bunu atlatmış bir hoca. Geliyor, ligde mücadele ediyor. Yine bir kaotik bir süreç var. Yani bir hakem hataları ile ilgili çok ciddi e, serzenişi var. Diyor ki altı sekiz puan önde olmamız lazım diyor. Birçok hakem hatası var. Şu anda ben lider olmalıydım diyor. E, bunun yanında halen eleştiriliyor. Bu hocayı doğal olarak yıpratıyor. Ama hocanın şu var, büyük ihtimalle Belirli kontrol edemediği taraflardan, yani kendisini belki takım içine hakim, ben kendim kontrol edebildiğim alanda bir şeyleri başarabileceğine inanıyor.
Hı hı.
Ama burada hocanın biraz belirli kontrol edemediği alanla ilgili kaygıları veya korkuları var.
Kendi kontrolü dışında olan olayları bu denli dikkate alıyor olması kendi başarısını etkiliyor mudur?
İsmail Hoca kontrol edemediği alanın etkisinde kalarak e, bir çaresizlik yaşıyor diye düşünüyorum. Kendi takımı içinde kontrole hakim olduğunu düşünüyor ama dış faktörler, hakem hataları olabilir, daha farklı şeylerden olumsuz yönde etkilenip bunun çaresizliğini yaşayıp bundan psikolojik olarak olumsuz etkilendiğini görüyorum.
Yabancı hakemin Türk futboluna girmesiyle neler değişir? Nasıl etkilenir bu durumdan futbolcular ve kamuoyu?
Evet. Yabancı hakem gelmesi sonucunda açık ve net söyleyeyim, şu anda Süper Lig'de hakemlerin çoğunun yetenekli olduğunu düşünmüyorum. Bunlar hem e, teknik kural bilgileri hem psikolojik olarak. Evet, belki yetenekleri olabilir ama hep bir şüphe var takımlardan. Sanki dışarıdan bu hakemler manipüle ediliyor gibi bir algı var. Belki de şöyle, tabii ki hakemler belirli kararlar verdiğinde onlarla çalıştığım için yani hakem psikolojisini bazen verdikleri kararların arkasında olmadığı beden dilinden, yüz ifadelerinden yansıyor.
Vücut dillerinden anlayabilir miyiz? Nasıl görünüyorlar?
Eğer yabancı hakem gelirse ne olur? Birincisi şu olur. Bazıları, bazı hakemler artık performanslarını geliştirmek için bir rekabete girebilirler. Veyahut da eğer öyle dışarıdan bir manipülasyon varsa şuna karar verecekler. Ya manipüle edilmemeye <laughs> karar verecekler, performanslarını artırmaya çalışacaklar. Eğer yabancı hakem gelip de onlar da başarısız olursa o zaman e, Türk hakemliği de şuradan bir kazanım sağlayacak. Bakın yabancı <laughs> hakemler de yönetemedi. Demek ki o zaman problemi başka yerde arayacağız diyecekler. Aslında bu belki ilk etapta Türk hakemlerinin canını yakacak ama aynı zamanda eğer yabancı hakemler de başarısız olursa o zaman sorunun sadece hakemler olmadığı, bunun, bu sorunun başka yerlerde de aranması gerektiğinin e, neticesi ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
Süper Kupa'nın ertelenmemesi Fenerbahçeli sporcuları nasıl etkiler?
Nasıl algılarsak o algılama şekli bizi psikolojik olarak olumlu veya olumsuz etkiliyor. Fenerbahçe bunu hırsa dönüştürebilirse olumlu etkiler. Biz Avrupa'da ülkemizi temsil ediyoruz. Ülke puanına ihtiyacımız var. Takvim sıkışıktır veya bir şekilde karar bu şekilde çıktı. Bu bizim aleyhimize deyip bu Süper Kupa'ya bir hırs olarak yansıyabilir.
Trabzon-Fenerbahçe maçının ardından yaşanan olaylar üzerine Ali Koç olağanüstü genel kurul toplantısını iki Nisan'da yapılacağını açıkladı. Ligden çekilip çekilmeme kararı da burada alınacak. Ligden çekilmezlerse bu durumdan futbolcular nasıl etkilenir ve nasıl yönetirler bu durumu? üç Nisan'da da maçları var biliyorsun.
Asıl e, bugünler çok önemli. Bu algı içeride nasıl yönetiliyor? E, burası önemli. İsmail Hoca, yöneticilerin, futbolcuların psikolojisi buna etki edecektir diye düşünüyorum. Ama şu var, tabii ki takım ligden çekiliyor diye hazırlanmaz, devam edecekmiş diye hazırlanmalı. Hı.
Eğer bu şekilde hazırlanırsa olumlu etkileyecektir. Sonuçta bu bir daha mücadeleye artı bir değer katarak, buna bir anlam yükleyerek e, camia hareket edecektir diye düşünüyorum. Algı iyi yönetilirse olumlu etkileyecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Osayi'nin açıklamasını okumak istiyorum hemen hızlıca. Osayi diyor ki, bazı insanlar yaptıklarımın nefsi müdafaa olmadığını söylüyor. Birisi size elinde bıçakla geliyorsa bu nasıl nefsi müdafaa olmaz? Tribünlerden çıkıp sahaya geliyorlar. Sadece takımımı ve arkadaşlarımı savunmak zorundaydım. Daha önce hiç yaşamadığım korkunç bir olaydı ve çok korkunçtu diyor.
Önce orada bir maç yapılıyor. Oyuncunun nabzı yüz elli yüz altmışlara çıkıyor.
Hı.
İyi bir performans gösteriyor. Bir tarafta Fenerbahçe şampiyonluğa oynuyor. Diğer tarafta Trabzonspor üçüncülük için çekişiyor. Oyuncuların orada rekabette bütün oyuncuların nabzı yükselir. Beynin artık oksijene aşırı derecede ihtiyacı vardır.
Hı hı.
O anda sahada bir tehdit hissettiği zaman kişi o anda tamamen savaş veya kaç moduna girer zihin.
Nedir bu?
Yani e, ya kaçacak ya savaşacak. Beynin ön lobu, yani bizim akıl yürütme, mantık devre dışı kalabilir. İlkel e, beyne geçiş yapabilir. Bu da e, burada doğru karar alma mekanizmasını engelleyebilir. Herkes için, bu saldıran için de savunan için de. Artık orada bir koruma güdüsüyle kişiler refleks gösterebilir. Siz de orada mantık kısmını düşünemeyebilirsiniz o anlık. Ve o anda da ilkel beyin devreye giriyor. İşte ortama da bu görüntüler çıkıyor.
Büyük takımlar ligden koptuğu anda büyük çöküşler yaşıyorlar. Beşiktaş da maalesef bu sezonu erken veda etti diyoruz. Beşiktaş'ta neler oluyor hocam psikolojik açıdan?
Burada takımların mental gelişim departmanları, teknik ekip, yönetimin bu durumlarda bir zihinsel oyun planlarının olması lazım. Beşiktaş gibi, Fenerbahçe, Galatasaray gibi büyük kulüpler eğer hedeften uzaklaşmaya başladığı an yönetimin B planının çok doğru olması gerekiyor.
Hı.
Doğru hamlenin yapılması gerekiyor.
Ne olabilir bu B planı?
Doğru teknik direktör seçimi olması lazım. Açık ve net. Eğer teknik direktör değiştiriyorsanız doğru teknik direktörü oraya getireceksiniz.
Victor Nelsson açıklamaları var. Diyor ki yedek kulübesine hapsolmak çok zor, çok ürkütücü. Yedek kalıp maçtaki arkadaşlarını sahada izlemek insanı yoruyor. Hatta bu durum özel hayatını bile etkiliyor ama oynayınca her şey düzeliyor. Yedek oyuncu psikolojisini sizden duymak istiyorum.
Yedek kalan sporcu takımı galip gelirse, başarılı olursa başarıda katkısının olmadığını düşünerekten e, büyük üzüntü yaşıyor.
Hı.
Kendini çaresiz hissediyor.
Hı.
Eğer takım başarısız olursa e, o da bir şey yapamadığı için aynı duyguları yaşıyor. Özel hayatını da etkiler, günlük hayatını da, modunu da olumsuz yönde etkiler. Oyuncu oynadıkça mutludur. Bu arada ben de yedek kalan oyuncularla çalışıyorum. Yedek kalan oyuncular iki aksiyon arasında kalırlar. Ya bu olayın olumsuz etkisinde kalıp pes ederler ya da mücadele ederler.
Hı hı.
Ben e, böyle durumdaki sporculara e, belirli hedefler koyarak hem teknik ekibin hem takım arkadaşlarının Farkına varması adına antrenman performanslarını daha da arttırmaları, eksik özelliklerini geliştirmeleri, güçlü özellikler üzerinde çalışmaları üzerine planlar yaparız. Mental anlamda hem özgüvenlerini artırarak, düşüncelerini daha pozitif hale getirerek mücadeleye girip o formayı alması için ellerinden gelenin yapması gerektiğini bilirler.
Kadın futbolu yükselişte arkadaşlar, bu bizleri çok mutlu ediyor. U on yedi Milli Takım Teknik Direktörümüzün bir açıklaması var. Çok zorlu bir gruptayız. U on yedi Avrupa Şampiyonası'nda İspanya, Hollanda ve Ukrayna rakiplerimiz. Ancak biz rakipler zorlu olsa da A Ligi'nde kalabilmek için elimizden gelenin en iyisini yapacağız diyor Begüm Üresin. Hocam, kadın veya erkek futbolu fark etmeksizin rakiplerin güçlü olması futbolcuları ve teknik direktörleri nasıl etkiliyor? Bu durum nasıl yönetiliyor?
Yine burada iki bakış açısı var. Birincisi şunu yapabilirsiniz. Rakipler güçlü, biz burada bir şey yapamayız deyip önce zihninizde kaybedersiniz ve ortaya olumsuz bir performans çıkar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diğeri de şudur. Evet, rakipler güçlü. Bunu herkes biliyor. Biz burada başarısız olsak da bu doğal karşılanacak.
Hı hı.
Ama ya başarılı olursak veya bunlara karşı biz biraz da rakipler güçlü olduğu için hem korku psikolojisi, biraz kaygı, yani daha çok mücadele etmeliyiz, rakipler güçlü.
Hı hı. Hı hı.
Hem de böyle bir rakiplerde karşı başarı elde edebilirsek veya bir tanesini iki tanesini yenebilirsek büyük bir sükse yaratırız diye pozitif bir psikolojiyle yaklaşırlarsa bu da e, olumlu yönde etki yapıyor.
Hı hı.
Ben e, bu konuda yani güçlü rakiplere karşı daha iyi oynayan oyuncular ve takımlarla da çalıştım. Hani böyle e, örnek olaylar oldu. E, yenilmesi on maç yapsanız dokuzunda yenilirsiniz.
Hı hı.
Ama veyahut da bir rakip var bireysel sporda on maç yapsa dokuzunda yenilir.
Hı hı.
Ama en iyi performanslarını güçlü rakiplerine karşı göstermişler. Çünkü burada iki şey devreye giriyor.
Hı hı.
Hem fırsata odaklanmak hem de tehdite odaklanmak. Yani kazanırsam müthiş bir ortam ama rakip çok ciddi, tedbirli olmalıyım. Korkuya da dayalı iki psikoloji birleşirse ortaya iyi bir sonuç çıkabilir, iyi bir performans çıkabilir.
Harika, ağzınıza sağlık.
Çok çok teşekkür ederim.
Zor ve yorucu bir gündemin arkasından Psikolig'in sonuna geldik efendim. Ben Fulya Sever Kahveci.
Ben Ömer Ateş.
Önümüzdeki hafta yeni konularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.